Kara Kedi. Anlatacağım bu çılgın, abartıdan uzak hikayeye inanmanızı beklemiyor, sizi de buna zorlamıyorum. Kendim bile inanamadığım bir şeye sizleri inandırmaya çalışmak delilik olur. Fakat ben deli değilim, hayal de görmüyorum. Yarın ölüm var diye bugün içimi dökmek istiyorum sadece. Amacım evimde yaşanan olayları bütün yalınlığıyla, kısa ve öz şekilde, kendi yorumumu katmadan dünyaya anlatmak. Beni dehşete sürükleyen, bana işkence eden, beni yiyip bitiren olaylardı bunlar. Ama yok, izah etmeye çalışmayacağım. Bana korkudan başka bir şey hissettirmeyen bu olaylar, başkalarına abartı bile gelebilir. Belki ileride benden daha soğukkanlı, mantıklı ve benim gibi kolayca heyecana kapılmayan birisi çıkacak. Anlatacağım şeyler, doğal sebep ve sonuçların olağan şekilde sıralanmasından başka bir şey olmadığını ortaya koyup, bu gördüklerimi gerçek basitliğine indirgeyecektir. Çocukluğumdan beri uysallığım ve merhamet duygumla bilinirim. Öyle ince yürekliydim ki, arkadaşlarım tarafından alay konusu olurdum. Özellikle hayvanlara çok düşkündüm. Ailem bir sürü hayvan beslememe göz yummak zorunda kalırdı. Vaktimin çoğunu onlarla geçirir, onları besleyip severken çok mutlu olurdum. Bu tuhaf huyum yaşım ilerledikçe daha belirgin bir hal almaya başladı. En büyük zevklerimden biri oluverdi. Sadık, akıllı bir köpeği sevip ona şefkat göstermiş olanlar, bu duygunun dayanılmaz hazzını anlayacaklardır. İnsanın yüreğine dokunan, bencillikten uzak, fedakar hayvanın sevgisiyle insanın kaypak dostluğu ve pamuk ipliğine bağlı vefası arasında dağlar kadar fark vardır. Erken evlendim. Eşimin zevklerinin benimkilerle uyuştuğunu görmek beni çok mutlu etti. Benim evcil hayvanlara düşkünlüğümü gören eşim, rastladığı her uysal hayvanı eve getirdi. Kuşlarımız, mercan balığımız, güzel köpeğimiz, tavşanlarımız, küçük maymunumuz ve bir kedimiz oldu. Olağanüstü iri, güzel siyah kedimiz inanılmaz kurnazdı. Kurnazlık demişken, batıl inançlara hiçbir bağlılığı olmayan eşim, eski bir inanışa göre bütün kara kedilerin kılık değiştirmiş cadılar olduğunu söyler dururdu. Hiçbir zaman ciddi değildi. Ben yalnızca aklıma geldiği için söyledim. Pluto adındaki kedimiz en sevdiğim hayvan ve en iyi oyun arkadaşımdı. Onu yalnızca ben beslerdim. Evde nereye gitsem peşimden gelirdi. Sokağa çıktığımda bile arkamdan gelmesine zar zor mani olurdum.
Dostluğumuz bu şekilde yıllarca sürdü. Bu arada ben alkolik oldum. Utanarak söylüyorum. Huyum suyum, karakterim bütünüyle değişti. İfrit kesildim. Her gün biraz daha asabi, hırçın, başkalarının duygularını önemsemeyen biri haline geliyordum. Eşime bile hakaret ediyordum. Hatta sonunda iyice çizmeyi aşıp şiddet bile uyguladım. Bu sırada evdeki hayvanlar da huyumdaki değişiklikten payını aldı. İhmalkarlıkla kalmayıp aynı zamanda kötü davrandım onlara. Fakat Pluto'ya duyduğum aşırı sevgim ona kötü davranmamı engelledi. Ama tavşanları, maymunu ve hatta köpeği etrafımda görünce tepelemeden duramıyordum. Hastalığım ilerledi. Alkolden beter hastalık mı var? Sonunda yaşlanıp huysuzlaşmaya başlayan Pluto da kötü huyumdan nasibini almaya başladı. Bir gece şehrin meyhanelerini dolaşmış, zilzurna sarhoş eve döndüğümde kedinin benden kaçtığını fark ettim. Hayvanı yakaladım. Korkudan şaşkına dönerek elimi ısırdı. O anda içime şeytan girdi, kendimi kaybettim. Gerçek ruhum birdenbire bedenimi terk etti. Çılgın bir habislik içinde her kasım kötülük yapma arzusuyla titredi. Sustalı çakımı cebimden çıkardım. Zavallı hayvanı boynundan yakalayarak bir gözünü oydum. Bu inanılmaz canavarlığı hatırlarken utancımdan yerin dibine giriyor, ateşler içinde yanıyor, ürperiyorum. Sabah olunca aklım başıma geldiğinde, uyku gecenin öfkesi ve azgınlığını temizlediğinde, işlediğim suçu yarı dehşet, yarı pişmanlıkla hatırladım. Fakat bu şaibeli, cılız bir his pek uzun sürmedi ve o ruh öylece kaldı. Kendimi yeniden içkiye verip işlediğim suçu kısa sürede belleğimden kazıdım. Bu arada kedi yavaş yavaş iyileşti. Oyulmuş gözünün çukuru korkunç görünüyordu. Ama yine de acı çekiyor gibi değildi. Her zamanki gibi evde dolaşıyordu. Ama doğal olarak beni her gördüğünde kaçıveriyordu. Eskiden beni çok seven kedinin bu davranışı başta beni üzdüyse de sonrasında bu duygu yerini tiksintiye bıraktı. Sonra beni uçurumun kıyısına getiren kötülük tüm ruhumu ele geçirdi. Felsefede bu ruhsal durumun karşılığını bulmak mümkün değil. Kötülüğün insana dair en ilkel dürtülerinden, birbirinden ayrılmaz yüce melekelerinden ya da insanoğlunun karakterine yön veren duygularından biri olduğundan eminim. Hem de hayatta olduğumdan emin olduğum kadar. Sadece yapılmaması gerektiğini bildiği için o yanlış ya da aptalca şeyi yüzlerce kez yapmamış insan var mıdır? Bütün farkındalığımız ve mantığımıza rağmen yalnızca kabul görmüş olduğu için çiğnemek istemez miyiz bazı kuralları?
Dediğim gibi bu kötülük isteği beni uçuruma sürükleyen son şey oldu. Ruhun kendini şaşırtmaya, kendi doğasına şiddeti sunmaya, yanlış için yanlış yapmaya duyduğu akıl almaz arzu bu eziyeti sürdürmek istememe neden oluyordu. Bir sabah büyük bir soğukkanlılıkla kedinin boynuna ip geçirip onu bir ağacın dalına astım. Gözlerimden yaşlar boşanıyordu. Yüreğim pişmanlıkla dolmuştu. Beni sevdiğini bildiğim için, beni kızdıracak bir şey yapmadığı için, günah işlemiş olmak için, ölümsüz ruhumu tehlikeye atmak için. Böyle bir şey mümkünse tabii. Hatta en bağışlayıcı ve en gaddar Tanrı'nın bile gözünden uzak olmak için yaptım bunu. Bu korkunç suçu işlediğim günün gecesi, yangın çığlıklarıyla uykumdan uyandım. Yatağımın perdeleri ateşler içindeydi. Bütün ev tutuşmuştu. Eşim ve hizmetliyle birlikte kendimizi zar zor dışarı atabildik. Her şey yerle bir olmuştu. Elimde maddi değeri olan ne varsa yangın alıp götürmüş, beni çaresizliğimle baş başa bırakmıştı. Başıma gelen felaketle işlediğim suç arasında sebep-sonuç ilişkisi kuramayacak kadar güçsüz durumdaydım. Ama birbiri ardına gelen bu hakikatleri detaylandırıyorum ki atladığım hiçbir şey kalmasın. Yangının ertesi günü enkazı görmeye gittim. Bir tanesi hariç tüm duvarlar yıkılmıştı. Bu duvar evin ortasında bulunan, benim başımı koyduğum duvardı. Sıva yeni olduğundan yangın burayı yıkamamıştı. Bu duvarın çevresine bir sürü insan toplanmış, hepsi birden duvarın aynı noktasını büyük bir dikkatle inceliyordu. Kulağıma gelen çok garip ve çok tuhaf yorumları beni iyice meraklandırmıştı. Oraya yaklaştım. Beyaz zemin üzerine duvarın bir ucundan diğer ucuna dev bir kedi figürünün kabartılmış olduğunu gördüm. Çizim kusursuz, hatta eşsiz görünüyordu. Kedinin boynunda bir de ip vardı. Bu hayaleti gördüğüm an başka bir şeye benzetemiyorum. İnanılmaz bir şaşkınlık ve dehşet kapladı içimi. Fakat sonra bir düşünce koştu yardımıma. Kediyi eve bitişik olan bahçedeki ağaca astığımı hatırlıyorum. Yangın çıkınca bir sürü insan bahçeye doluşmuştu. Bunlardan biri kedinin boynundaki ipi kesmiş ve herhalde beni uyandırmak için hayvanı açık pencereden benim odama fırlatmış olacak ki, öldürdüğüm hayvan sıvası yeni yapılan sağlam duvarlar arasında sıkışmış ve alevlerin etkisiyle amonyak da karışınca gördüğüm figür ortaya çıkmıştı.
İşi mantık yoluyla çözmüş olmama rağmen feci manzara zihnimde aynı yıkıcı etkiyi bırakmıştı. Aylarca kediyi düşünmekten kendimi alamadım. Bu süre içinde pişmanlık benzeri bir duyguya yakalandım. Sonrasında bu pişmanlığım o kadar ilerledi ki, mesken tuttuğum meyhanelere girip çıkarken aynı türde onun gibi görünen kedi aramaya başladım. Bir gece, yarı ayık vaziyette pis meyhanede otururken büyük bir cin ya da rom fıçısının üzerinde duran kara bir şeye gözüm takıldı. Bir iki dakikadır aynı yere baktığımı o an fark etmiş olmam beni şaşırttı. Yanına yaklaştım ve ona dokundum. Kara ve iri, hatta Pluto kadar iri bir kediydi. Üstelik yalnızca bir şey dışında Pluto'ya epey benziyordu. Pluto'nun bir tane bile beyaz tüyü yoktu. Ancak bu kedinin göğsünü kaplayan beyaz tüyleri vardı. Ona dokunduğumda hemen yattığı yerden kalktı, mırladı. Kafasıyla elimi okşadı. Onu bulduğuma memnun olduğunu gösterdi. Tam aradığım türden bir kediydi bu. Meyhaneciye kediyi bana satmasını önerdim. Ama adam hayvanı daha önce hiç görmemiş, onun hakkında hiçbir şey bilmiyordu. Onu okşamaya devam ettim. Eve gitmek için ayaklandığımda bana eşlik etmek istedi. Ben de ona izin verdim. Ara sıra durup ben yürüyünce arkamdan geliyordu. Eve geldiğimizde hemen uyum sağladı ve eşimin gözdesi oldu. Bana gelince kısa sürede içimde ona karşı bir hoşnutsuzluk oluşmaya başlamıştı. Umduğumun tam tersi oluyordu. Fakat neden ya da nasıl olduğunu bilmiyorum ama gerçekten rahatsız olmaya, tiksinti duymaya başlamıştım. Günden güne bu duygular yerini koyu bir nefrete bıraktı. Hayvandan olabildiğince uzak duruyor, Pluto'ya yaptıklarımı düşününce utanıp ona kötü davranmaya cesaret edemiyordum. Birkaç hafta ona hiç vurmadım ama inanılmaz bir nefretle bakıyor, onun o tiksinç varlığından, vebadan kaçar gibi kaçıyordum. Bu nefretimi körükleyen bir diğer nedense, onu eve getirdiğimin ertesi günü Pluto gibi tek gözünün oyuk olduğunu fark etmemdi. Gel gelelim bu durum eşimin onu daha çok sevmesine, bir zamanlar benim duyduğum gibi daha çok merhamet duymasına neden oldu. Kediye tiksintim arttıkça hayvan tam tersine bana daha da sokulmaya çalışıyordu. Evde nereye gitsem anlaşılmaz şekilde peşimden geliyor, oturduğumda sandalyenin hemen yanına kuruluyor veya kucağıma atlıyordu. Ayağa kalkıp yürüsem bacaklarıma dolanıp neredeyse beni düşürüyor, uzun ve keskin pençelerini kıyafetlerime geçirerek üstüme tırmanmaya çalışıyordu.
Böyle zamanlarda kediyi tek vuruşta yok etmek istiyordum. Lakin ilk cinayetimi hatırlayarak, dürüstçe söylemek gerekirse hayvandan korktuğumdan kendimi tutuyordum. Bu korku fiziksel bir kötülük korkusu değildi. Yine de tam olarak tanımlayamıyordum. Bu cezaevi hücresinde bunu söylediğim için kendimden utanıyorum ama bu korku akla gelebilecek en saçma kuruntuya dair bir korkuydu. Eşim birçok kez kedinin beyaz tüylerini göstermişti. Bu beyaz tüyler kediyi bir zamanlar vahşice katlettiğim hayvandan ayıran en net özelliğiydi. Başta dikkatimi çekmemişti. Lakin zamanla bu tüyler gözümde belirli bir şekle bürünmeye başladı. Bu figür tüylerimi diken diken eden, beni nefrete boğan, korkudan deliye döndüren, olmaya yeltendiğim canavardan kurtulmak istememe sebep o korkunç şey, bir dar ağacıydı. Ah, dehşet ve cinayetin, ıstırap ve ecelin korkunç makinesi. Artık insanlık duygusunu tamamen yitirmiştim. Korkunç bir canavar türüne canice katlettiğimden, benim için çalışacak yüce tanrı kılığında korkunç bir canavar. Ne küstahlık ama, yazık. Ne gece ne gündüz bir dakika huzurum kalmamıştı artık. Gündüzleri canavar asla yanımdan ayrılmıyor, geceleri korku dolu kabuslarımla uyandığımda sıcak nefesini yüzümde hissettiriyordu. Üstümden atamadığım insan kılığındaki bu karabasan yüreğimi sonsuza dek ele geçirmişti. İçimde kalan birkaç cılız iyilik kırıntısı da bu eziyetin baskısına yenik düştü. Kötü düşünceler tek arkadaşım oldu. En karanlık ve en feci düşünceler. Karakterimin olağan huysuzluğu yerini bütün insanlığa duyduğum nefrete bıraktı. Karşı konulmaz öfke patlamalarına teslim olmuştum. Bütün bunlara hiç sesini çıkarmayan eşim, olanca sabrıyla bana katlanıyordu. Bir gün iş nedeniyle eşimle fakirlikten içinde yaşamak zorunda kaldığımız eski evin bodrumuna indik. Kedi ayaklarıma dolandığı için az daha baş aşağı düşüyordum ve bu yaşanan beni çılgına çevirdi. Çocuksu korkumu unutup öfkeyle orada duran baltayı kaldırdım. Eğer kaldırdığım gibi indirebilseydim, kediyi oracıkta yok edecektim. Fakat eşim baltayı durdurarak buna engel oldu. Hareketimin yarıda bırakılmasının neden olduğu şeytani hiddetle baltayı avucundan kurtarıp beynine sapladım. Çıt çıkarmadan hemen o anda öldü. Bu korkunç cinayeti işledikten sonra büyük bir özenle cesedi saklamaya giriştim. Onu evden çıkaramayacağımı biliyordum. Gece bile komşular tarafından izleniyor olma riski vardı. Aklıma bir sürü şey üşüştü. Bir an cesedi parçalayıp ateşe atmayı düşündüm. Sonra kilerin tabanına mezar kazmak geldi aklıma. Bahçedeki kuyuya atmak ya da sandığa yerleştirip sanki bir eşyaymış gibi hamal çağırtıp taşıtmak da aklıma gelmedi değil.
Sonunda hepsinden daha parlak bir fikir çaktı zihnimde. Cesedi Orta Çağ'da papazların işkence edip öldürdüklerine yaptıkları gibi duvara gömmeye karar verdim. Bu iş için mahzen adeta biçilmiş kaftandı. Duvarları yer yer dökülmüş ve sıkı sıvayla yeniden badanalanmıştı. Ortamın rutubeti nedeniyle de tam olarak sertleşmemişti. Ayrıca duvarlardan birinde eskiden baca ya da şömine olarak kullanılmış ve sonradan doldurulmuş çıkıntı vardı. Bu çıkıntı kilerin diğer kısımlarından ayırt edilmiyordu. Buradaki tuğlaları yerinden söküp cesedi yerleştirdikten sonra duvarı kimsenin dikkatini çekmeyecek şekilde eskisi gibi örebileceğime dair en ufak şüphem yoktu. Hesaplarım beni yanıltmamıştı. Levye yardımıyla tuğlaları kolayca yerinden söküp cesedi büyük bir dikkatle duvarın içine yerleştirdim. Onu o şekilde tutup bütün yapıyı eski haline getirdim. Kireç, kum ve fırçayla ördüğüm tuğlaların üzerinden sıva geçtim. Duvarın baştan yapıldığını hiç kimse anlayamazdı. İşim bittiğinde sonuçtan memnundum. Duvarın eski haliyle birebir aynıydı. Yerdeki çerçöpü büyük bir titizlikle topladım. Zafer kazanmış edasıyla etrafıma bakıp kendi kendime en azından emeğim boşa gitmemiş oldu dedim. Bir sonraki adımım bütün bu zahmete neden olan kediyi aramaya koyulmak oldu. Onu öldürmeyi kafama koymuştum. Kediyi elime geçirdiğim an canını alacaktım. Gel gör ki akıllı hayvan niyetimi anlamış olacak, ortalarda gözükmüyordu. Onun yokluğunun içimde yarattığı derin ferahlığı, huzuru ifade edebilmem imkansız. Gece de ortaya çıkmayınca en azından eve geldiğinden beri bir gece olsun rahat verince, işlediğim cinayetin yüküne rağmen derin ve huzurlu bir uyku çektim. İkinci ve üçüncü gün de geçti. Kedi hala ortada yoktu. Bir kez daha derin bir oh çektim. Canavar, hayvan korkuyla sırra kadem basmış olmalıydı. Artık ona katlanmak zorunda değildim. İnanılmaz mutluydum. Pek az pişmanlık hissediyordum. Soruşturmalar yapıldı fakat şüphe uyandıracak bir durum yaşanmadı. Hatta evi bile aradılar ama elbette bir şey bulamadılar. Geleceğe güvenle bakıyordum artık. Dördüncü gün ansızın polisler geldi ve evi baştan aşağı arayacaklarını bildirdiler. Çıkardığım işe güveniyordum, rahattım. Aramalarında beni de yanlarına aldılar. Köşe bucak her yere baktılar. Sonunda üçüncü ya da dördüncü kez yeniden mahzene indiler. Kılım kıpırdamadı. Kalbim masum bir adamınki gibi sakince atmaya devam etti.
Mahzeni boydan boya dolaştım. Kollarımı göğsüme kavuşturarak ileri geri yürüyordum. Polis tatmin olmuştu. Gitmeye hazırlanıyordu. İçimdeki sevinci zar zor saklayabiliyordum. Bir şey söyleyip suçsuzluğuma dair inançlarını perçinlemek için yanıp tutuşuyordum. Baylar dedim sonunda. Kuşkularınızı giderebildiğime memnun oldum. Hepinize sağlık ve nezaket dilerim. Elveda baylar. Bu ev çok sağlam bir evdir. Çabucak bir şeyler söylemek istediğim için ne dediğimin farkında bile değildim. Sonra devam ettim. Yani gerçekten çok sağlam bir evdir. Bu duvarlar, gidiyor musunuz? Bu duvarlar çok sağlamdır. İşte tam burada daha da ileri giderek, içinde olduğum cesaret gösterisinin deliliğiyle elimdeki bastonla eşimin cesedinin bulunduğu duvara sertçe vurdum. Tanrı beni şeytanın gazabından korusun. Henüz bastonumun çıkardığı ses bile sessizliğe karışmamışken duvarın içinden bir ses geldi. Başta çocuk ağlamasına benzer boğuk ve cılız bir inleme. Sonrasında uzun, yüksek ve durmak bilmeyen korkunç, insanüstü bir çığlık, bir uluma. Cehennemin ta dibinden gelen, zebanilerin topuzları altında inleyen kötü ruhların feryatları gibiydi. Ne halde olduğumu anlatmaya çalışmak aptallık olur. Karşı duvara doğru sendeledim, bayılacak gibiydim. Merdivenlere çıkan polisler korku ve şaşkınlık içinde dona kalmışlardı. Vakit kaybetmeden işe koyuldular. Eşimin çürümeye başlamış, kan pıhtısı içindeki cesedi dimdik şekilde ortaya çıktı. Başının üstünde beni cinayete sürükleyen, şimdi de beni gammazlayarak dar ağacına götürmeye hazırlanan iblis hayvan, kıpkırmızı ağzı, alevler içindeki tek gözüyle orada duruyordu. Canavarı cesetle birlikte duvara gömmüştüm.